Dikmeyi, diktirmeyi seven herkese tekrar merhabalar. Bugün tanıtacağım kumaş bizim dantellerimizden Mery Dantel dediğimiz üzeri kordonlu olan bir dantel çeşidi. Bu dantelleri biz yurt dışından, Fransa'dan getiriyoruz. Fransa'nın Kale şehri bu dantellerin üretildiği bir bölge. Hatta halk arasında kale dantel diye de geçiyor. E, bu danteller doksan santim genişliğinde ve dört buçuk metre kupon şeklinde üretiliyor. Yani bunları istediğiniz zaman biz size dört buçuk metreyi veriyoruz. Renkleri mevcut. Özellikle kayınvalideler bu kumaşı çok tercih ediyor. Üzerinde dantelin kordoneleri var. Hafif şal desenleri var. Renklerimiz mevcut. Teşekkür ediyorum.